Ertesi gün dedektifin istediği parayı verirken de karşıdaki bir iş yerinin güvenlik kamerasından tespit yapıyoruz.
Sol tarafta caddenin başında.
Evet, orada sizi bekliyor.
O sırada müşteri sandığı elemanımıza söylediğinin aksine tek kişilik bir ekip olduğunu görüyoruz. Talimat veren, parayı alan ve takip eden hepsi kendisi ve hepi topu tek kişilik dev bir ekip. Parasını cebine koyan dedektifimiz hızlı adımlarla görev bölgesine dönerken kendisine az önce elden para veren elemanımız da onu cep telefonuyla işte böyle görüntülüyor. Ancak kül yutmaz dedektifimiz görüntülendiğinin farkına bile varmıyor. Artık o bir avcı değil, avdır. Kafeye önce dedektifin müşteri sandığı elemanımızın sözde aldattığından şüphelendiği erkek elemanımız geliyor ve acar dedektifimizin işini kolaylaştırmak için onun kendisini rahat görebileceği bir masaya oturuyor. Bizler kafenin güvenlik kamerasından olan bitenleri izlerken işte dedektifimize elemanımızla birlikte samimi pozlar verecek olan konu mankenimiz de geliyor ve oyun başlıyor. Elemanlarımız rollerinin gereğini yaparken acar dedektifimiz kendisinin izlendiğinden habersiz basıyor fotoğraf makinesinin deklanşörüne. Bir poz, bir poz daha. Oh, ne kolay iş.
Dedektifimiz yeteri kadar samimi poz çektiğini düşündüğünde olay yerinden ayrılıyor. Öyle ya, şüphe ispatlanmıştır. Önce müşteri sandığı elemanımıza kötü haberi telefonla verip sonra da bir internet kafeden fotoğrafları yolluyor.
Valla son durumda herhalde arkadaşların söylediğine göre bilmiyorum, ayrılmışlar otelden, arabayla dolaşıyorlarmış.
Sonuç nedir peki?
Sonuçta bir beyefendinin bir beraberliği var. El ele kol kola beraber kahve içip dolaşıyor. Şu anda da arabayla dolaşıyorlarmış.
Aldatılıyorum yani, öyle mi?
Yüzde doksan beş. Hani beyefendinin akrabası, kardeşi, kardeşi değil de yüzde doksan dokuz aldatılıyorsunuz.
Evet.
Biz dedektifimizin hoşgörüsüne sığınarak bu olayı esprili bir biçimde ele aldık. Ama gerçek hayat bu kadar esprili olmayabilir. Öncelikle bir, yakalanması halinde ki bu tedbirsizliklerle mümkün, başına hoş olmayan şeyler gelebilir.
Ya benimle konuşurken dikkat et, biz çok çabuk beş kişi oluyoruz ha.
Sen kimsin ya?
Kimsin lan sen?
Sen kimsin ya?
Ya kimsin sen?
<laughs> Sen kimsin?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin be?
Sen kimsin lan?
Hocam sen de kimsin ya?
Sen kimsin lan?
İki, aldatıldığını gören eş karşı tarafı yaralayabilir ve hatta Allah korusun öldürebilir de. O nedenle özel dedektiflik namı altında yapılanların ne kadar etik olduğunu ya da olmadığını bir kez daha düşünmekte fayda var diyor ve filmimizdeki soruyu soruyoruz. Sen kimsin?
Sen kimsin ya?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
E sen kimsin?
Hay sen kimsin?
E kimsin sen?
Sen kimsin?
Evet, bir de biz soralım bakalım. Sen kimsin hakikaten? Ee, şaka gibi ama gerçek bir olay. Ee, hakikaten herkes B T R'miz yani haber bandımız girer girmez şöyle bir korku içerisinde ekrana baktı.
Acaba ben miyim?
Yalan söylemeyin. Herkes korktu. Acaba ki...